Eren abi, şuradan bir patlağımız var. Alt rotillerden bir tanesi. Çevir ustam tersine.
If you found the one, you should never give her up.
Bak şurada, şurada ikinci patlak.
I think it's the way life changes when in love, yeah.
Şimdi ustam sağ sol yapar mısın? Gıcırtıyı duysun.
I surround my soul with the positivity.
Şimdi bu gıcırtının gitmesi lazım.
That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.
Bu gıcırtıyı bunu yağlayarak da götürebiliriz ama bu geçici çözüm olur.
These days I don't worry about much. I think we should have some more fun.
Bunu değiştirsek iyi olur abi, bilgin olsun.
I still dream about the days when we were young.
Ee, diğer bir husus da diskler ve balataların iyi olmadığını düşünüyorum.
I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah.
Ee, bunları da e, yaparsak iyi olur abi, bilgin olsun.
Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah.
Hariçten Z-Rod'lara da değişecek.
The ones we keep close, we should never let go.
Şimdilik bunlar.
So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow.
Şimdi abi bir de şöyle bir şey var. Sağ tarafta sekiz tane parça var. sekiz tane parça var. Yani biz bunu şu an yedek parçacıyla konuştuk. Bunlar da sadece sizin Passat'lara özel yani. sekiz parçalık seti birlikte satıyorlar. Yani şu an bizim iki parçamız bozuk. Diğerleri henüz bozuk değil tabiri caizse. Yani iki tane seçenek var. Bu seçeneği siz belirleyin. Şu an e, tıkırtı aşamasında yağlayıp mı gönderelim? E, altı ay sonra tekrar gıcırtı yapmaya başlar. Yoksa o seti değiştirelim mi? Set değiştirelim desek de nereden baksanız altı yedi bin lira civarında fiyat gelecek ama benim tahmin ediyorum bu. Çok rahatlıkla sağdaki set e, çıkar. Şu, şu, şu ana parça, ondan sonra şu parça, şu parça, şu parça gibi. Ayrıca aracınızın balataları bitmiş durumda. Yarıdan aşağıda. Bilginiz olsun. Bir diskleri tıraşlat, tıraşlatacağım. Bilginiz olsun.